Sana bedava.
Kenan abi sarılar kaç para? Kaç? 50. Şu dar horoz ne kadar?
Sana 350.
Hindiler ne diyor şimdi? Hindiler? 500 ediyor mu?
Ya 400, 500, 350.
Fena yükselmiş ya. Çok yükselmiş ha.
Abi şey yok ki piyasada.
Abi yem yem.
Ha?
Yem. Bu bir yanında yavrular 150 lira. Açıyorum şu an. Onlar da light'lar. 100 lira. Gold iki tavuk bir horoz. Baba bu goldlar kaç para? Goldlar kaç para?
Koltuklar 1000 lira.
İki tavuk bir horoz. Damızlık 1000 lira. Bunlar light'lar. Bunlar ufak 150 lira. 3 tavuk bir horoz mu?
He.
Bunlar kaç para?
1600 lira.
Bir dön lan arkanı, niye dönüyorsun? Şuna derim niye dönüyorsun arkanı? O 400 lira abi.
400 lira. Bak yavruları var 150'şer lira.
Daha ufak istersen bak önde var. Evet burada 3 tavuk bir horoz 1600 lira. Yumurta tavukları 40 liradan başlıyor.
Kenan'a diyorsun da ben seni çekiyorum ama şu anda. O şimdi onu çeker internete atarsan pazarı kapatırlar. <laughs> Pazarı komple mühürlerler Kenan'ı görürlerse.
Aynen öyle ya Allah.
Bu yarkalar kaç para enişte?
5 lira.
Kaç?
5.
5. Karışık yarka. Ne var içinde? Bunun? Ataks var, Sussex var, palamut var. 45 lira. 60 günlük. 2 aylık bunlar.
Reklam yapıyor.
Bu da pazarın çirkini.
Teşekkür ederim.
Ama bu beyazlar kaç paraymış?
Abi beyazlar satıldı ya.
Satıldı mı? Kaça satıldı?
300 lira sana. Şekerim sana diyorum bak şöyle bak 300 lira.
Ya alacağımdan değil ya, soruyorum.
Soruyor mu? 400 lira o zaman.
İnternete atacağım mı?
Tamam 400 lira.
Sen onu 6'sı 100 lira diyeceksin gibi geliyor.
Diyemem diyemem. Daha yeni toptan 25 lira sonra 20 yıkılırlar o olmaz.
Standart kaç para Apo? Bir tavuk bir horoz öyle mi?
Birader şu adamın çikin mallarını çeksene.
Çektim o adamın çikin mallarını.
O adamın çikin mallarını çek. Sen sabah erken geleydin neler vardı?
Çektim çektim. Sabah gelemezdim ya.
Pazarda şenlik var.
Gece 4'te geldim yolda.
Kenan müşteri var.
Öt lan bir daha.
Ahmet abi bu kaç saniye ötüyor? Kaç saniye ötüyor?
20 asılıyor abi.
400 lira.
He?
400 lira.
Öyle diyorum zaten millete 500, 600 almasınlar. Bugün pazarı inlettim onu. Sabah 300 lira vermem.
Şu da eşi herhalde.
O da yeşil. Tavuklarda 10-11 saniye ötüyor.
Denizli besleyecek adamın eline geçmez ya bu takım. Yem fiyatları öyle olunca pazar neredeyse iki katı.